Adı ENFESOĞLU. 2018 yılının 54. tayı. Doğum tarihi 9 Mart 2018. Babası Tamer'in oğlu. Annesi Enfes. Bu tayımızın cidago yüksekliği 154 cm, göğüs çevresi 171 cm, incik çevresi ise 19 cm'dir. Bu tayımız 2 yaşında al erkek tay olup Yılma Başar, Yalnız Efe, Ender Efe, Batman Aslanı, Serdümen, Şahinter, Başkaynak, Akoğuz, Bessey ve Taçser isimli taylarla babadan, Köstebek ve Mirangül isimli taylarla anadan kardeştir.